Merhaba, bugün sizinle bal testi yapacağız. Gerçek balla sahte balı evde ayırabilir miyiz? Tabii ki bu %100 uygun olmayabilir ama çok basit yöntemlerle, 3 yöntemle size göstereceğim ben bunu. 3 adımda gerçek bal nasıl anlaşılır? Hep birlikte bakalım. Ben aldım elime köyde yayla balımı. Şimdi uzama testine başlayalım. Alıyorum ve bir şekilde bakın uzun süre uzayarak geliyor. Bir bütün halinde bu şekilde koparak gelseydi uzamadan bu bir kıstas olabilir bizim için. Basit bir yöntem. Bir diğeri de şekerlenme. Organik bal aldığınız zaman dibinde ya da başka bölgesinde bir şekerlenme varsa bilin ki organik bir bal. Yani aslında doğala yakın bir bal diyebiliriz bunun için. Evet, yayla çiçek balımı görüyorsunuz. Arkadaşım yakınlaştır. Bir şekerlenme söz konusu. Yani kristalize olma. Bunu daha önce size açıklamıştık. Bu hakiki bal olma olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Gelelim ılık su deneyimize. Şimdi bir miktar ılık suyumuzu aldım. İçine bir kaşık bal koyacağım. Hatta bu şekilde bırakayım. Eğer koyduğunuzda bu bal çözülüyorsa bilin ki sahte bir bal, ama çözülmüyor, bıraktığınız gibi kalıyorsa işte bu hakiki bir bal. Gördüğünüz gibi ben evde yapacağınız 3 basit yöntem size sundum. Siz de evde bunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim ballarımız tüm testlerden geçmiş durumda. Köyde ballarına ulaşmak için linki tıklayabilirsiniz.